Herkese günaydınlar değerli takipçilerimiz. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi? İnşallah iyidir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat nasip eylesin. Biz sabah sabah kalktık. Daha çay, çayımızı içmedik şu anda. Çay demledin mi sen içeride ben burada uğraşırken?
Herkese günaydın değerli izleyenlerimiz. Demledim çayı.
Evet, sana dediydim onu demle diye. Ben burada hazırlık yapıyorum.
Yani demledim.
Sobada kaynıyordu herhalde çay.
Serpil bir de yemek yapalım dedi. Yardım ediyorum Serpil'e.
Sağ ol, teşekkür ederim.
O da çok yoruldu ya, o yüzden biraz destek olsun benden de.
Ya ben de yorgunluk kalmadı. Yok, yorgunluğum geçti de. Ben
Ya işte ister istemez yoruldun yani ayakta.
ben iki üç gündür hani anneme gelip gidiyorum değerli izleyenlerimiz. Ama yemek götüremedim, yalan yok. Evle uğraştım. Bilmiyorum, yemek de eve de yapamadım. Soba çıktım bir gün. Dün de akşama kadar evin temizliğiyle uğraştım. Yani bayağı bir geciydi gittiğim ora.
Furkan yoktu. Furkan geldi bu arada.
He.
Sınavlarına girmiş. Arkadaşlar da dağılıyormuş. Dağılırken bu, bu da gelmiş. Yanındaki arkadaşlar gidince. Günde iki saat, e, iki gün, haftada iki gün dersleri varmış normal. Geri kalanı gene internetli ortamda giriyorlarmış. Onu da ev,
Bir de Ankara zaten kapanacak diye geldim.
onu da evde zaten girerim derslerime dedi. Geleyim dedi. Gel dedim ben de.
Furkan sessizce çekiyorsun, selam neyi bilmiyorum oradan.
Ee, e, tabii izleyenlerimiz izleyenlerimiz biliyorlar şey, hani bizim ikimizin burada olup da kim çektiğini merak ederler diye söyledim.
Tripod sanırlar sana oğlum. Tripod sanırlar diyorum.
To- oynuyordur elinde, sabit değildir ki.
Ben bugün kahvaltıya oturmadan güveçe yemek koyacağım. Biraz işlerimi toparlayınca zaten annemgile uğruyorum. Bir şey götüremedim demek ki dediğim gibi. İki gündür, üç gündür. Bir gün orada yattım. İki günde eve geldim, evle uğraştım. Yemek yapamadım. Bugün dedim ben yapayım. Sağ olsunlar hani yemeksiz kalmadılar. Özlem getiriyor. Elmas getirmiş. Onların ikisi getirdiler. Ben de bugün götüreyim. Hani annem ayaklanana kadar biraz gayrı onlara şey diyecek, ilgilenecek.
Destek olmak gerekiyor yani.
Ee, annem daha şu anda şeyle yürüyor. Mutfaktan iyi duracak hali yok. Gidip geliyor işte.
Kolay değil ya. Büyük bir ameliyat geçirdi adam.
Misafirlerine, misafirler benim gittiğimde gelmiş oluyorlar. Misafir gelip gidiyor. Hani bazıları diyor kalabalık şey değil de ne bileyim ben gelmede dinmiyor.
Böyle, böyle bir ortamda bazıları hani niye geliyor, ortam belli değil. Bazıları tabii Gelen adama gelme de demiyor. Habersizce çıkıp geliyor demek ki.
Aynen. Telefon açıp da gelmiyor ya yani gele, geliyorlar.
Evet.
Sağ olsunlar, onlardan da Allah razı olsun.
Bizim
Duyunca duramıyorlar demek ki. Biraz annemin de odası küçük ya ondan diyor değerli izleyenlerimiz de. Hani kalabalık oluşuyor diye.
aslında öyle olması gerekiyor. Hani e, dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten de bizim şehrimiz biraz şu anda belli durum kritik. Dikkat etmek gerekiyor ama
Babam yazık misafir geldi mi ya maske hiç çıkmıyor. <laughs>
ya maske ne derece korur işte.
Yine de takılı duruyor. Patatesler de bayağı yaz gelerek şey olmuş. Hani çok yarısını aldın neydi demeyin bayağı şey etmişler.
Çimlenmiş mi?
Ekilme zamanı geliyor ya. Derin soymak zorunda kaldım. Çimlenmiş işte. Belki de şimdi hani suyu olmayanlar şimdiden eker ki patatesi.
Hmm.
Mart'ta ekerler.
Ya da Nisan'da ekilir.
Yok yok Mart'ta ekerler. Şimdi ekerler yani iyi havalarda. Ben patates ekmediğim için. Daha benimkiler çok, benimkiler şey ufak tefek.
Patatesi ekmiyoruz ya. İki, iki torba alsak bile yetiyor fazlasıyla.
Keşke bir torba alsaydım. Bir, ikiyi de yiyemedik.
İki bile yet fazla geliyor. Ya da bol bol yiyor diyeyim.
Dolaptan şöyle şeyimi çıkardım. Akşamdan çıkardım da halen buz var. Hani dolabın kokusu gitsin diye şöyle bir şeye tutacağım ben ılık suya. Bu süzülsün. Furkan pek memnun kalmadı ama bu yemeğe ne yapayım? Bunlar bitmek zorunda orada. Her zaman da pişirmiyorum. Arada bir. Ayda yılda.
Memnun kalmadın mı Furkan?
Hı?
Memnun kalmadın mı Furkan diyorum. Bu yemeğe memnun kalmadın mı?
Akşam patlıcanla şey çıkaracağım deyince rengi değişti de olsun. Bu burada süzülsün şöyle. Ben oradan leğen alsam. Sen şunu çekilsin.
Güzel, güzel bir yemek aslında da. Furkan almadı işte bir de.
O çoğulsa birazını istersen tavaya şey pişirelim yumurtayla. Kahvaltıya.
Ben yerim anne.
Bir parça.
İyi mi? İyi oğlum, iyi, iyi olur.
Ne diyor?
Sanki beş günde yedim.
Tava vereyim mi sana da? İncecik ufacık doğra. Furkan yemiş ki oradan nohudunu yedin mi?
Hmm.
Yemek zorunda ya, ne yapsın?
Al. Şuna incecik doğra şöyle az bir şey. Şu yağlarını al kenarındaki.
Tamam.
Bana yardım ediyorsun da ne kadar diyorsun çenende işte onu.
Ya işte kadın, kadın milleti işte ya. Ne olacak? Normaldir.
Hepsini şu anda yapamam. Çayımız demli. Çocuk acıktı herhalde. Dersin yok mu bugün?
Yok, görünmüyor.
Ben hepsini yapardım da. Bir eti.
Ya bu, bu hafta tam bir ders yapmadılar ki, bu hafta yazılı vardı ya.
Ders, ders yoktu yani.
Bir et.
Yani ok- okulda da işlemedik ders.
Yazılıdan. Yazılar niye geçti herhalde değil mi?
Hı hı.
Allah tüm öğrencilerimize de zihin açıklığı versin. Bu sene çocukların bayağı bir hani şeyden ders görseler de sene kaybı sayılır ya.
Ne kadar işte yüz yüze farklı oluyor da.
Yüz yüze farklı olur tabii.
Ama Furkan hiçbir dersini kaçırmadı. Notunu aldı. Furkan sınavlarına gitti. İyi geçti diyor. Çok iyi puanlar almış. O, o açıklanan şeylerden tabii. Daha açıklanmayanlar da varmış.
Hayırlı yerlere gelmeyi nasip etsin cümleyle. Cümlenin çoluğuna çocuğuna. Benimki de içinde.
İnşallah amin.
Hayırlı evlat, hayırlı yani vatana, millete. Hayırlı asker, her şey olmayı nasip etsin.
Ne istiyorlarsa, gönlünden ne geçiyorsa.
Aynen, gönlünün muradını versin hepsinin. Çok mu oldu patates de neyse. Doğradın mı sen? Ben elime kurulayım da şu şeye çanağa doldurayım hepsini. Biz yemek yerken o da pişsin. İşleri gördün mü hazır olur biliyor musun? Giderken küçük tencereye alayım, bir de yanına çorba yapmayacağım. Cacık yapacağım. Cacık ayran yani. Ondan güzel gider. Onlara zaten pilav ne yasak. Aslında patates de yasak da yine de patateslerini yemesinler. Az bir şey koyayım. Çünkü Furkan patatessiz yemez. Biz de öyle değil mi? Patates.
Hı, patates gerekiyor.
Patatesi seviyoruz.
<clears throat>
Her şey yasak onlara.
Pirinç pilavı da mı?
Ee, özellikle pirinç.
Bulgur da.
Bulgur herhalde az bir şey. Çok değil, az bir şey. Yemesi gerekiyor.
Özellikle pirinç mi şey dokunuyor?
Hmm.
Ne şekeri mi tetikliyor?
Herhalde onu etkiliyor.
Herhalde o. Şöyle koyayım ben. Az ondan az ondan az sebzeden dökeyim altını sulandırsın diye şöyle. Sebzelerimiz yıkandı. Yazınki doğradığım. Şey doğrayıp koymamışsın ya. Sade biber neyim koysaydık domates neyim.
Sade mi?
Ayrı ayrı yani. Patlıcan katmadan.
Hmm.
Koymamışsın, bu sene koyayım gayrı. Şöyle hepsini koyayım. Bu arada şunu da doğrayayım, unutmayın. Şuraya getireyim. Şöyle soğanlarını da.
Bu arada değerli izleyenlerimizden bazıları Serpil'e şey sormuş. Mustafa Bey annene gitmiyor mu diye.
Yorumlarda yazmışlar. <laughs>
Evet. Yani bizim belki ufak tefek kırgınlıklarımız oldu ama hani gitmemeyi gerektirecek bir durum yoktu. Ben hem Aksaray'a gittim.
Çekim yapmadık o anda.
Hem buraya evine de gittim. Merak etmişler herhalde çekim yapma, yapılmadığında mı denk gelmediğinde mi neyse.
Tek gelmemişsindir çekimde. Evet, eşim Aksaray'a da geldi. Allah razı olsun. Furkan'ı da getirdi okula gitmeden. Annemi ziyarete.
Hani belki ufak tefek kırgınlıklarımız oldu ama takip edenler bizi biliyor. Tabii yeni gelenler belki bilmiyordu.
Keşke Mustafa abi de gitseydi diye yazmışlar.
He.
Gitti. Her zaman içinde telefonunu da açtı gelemediği zaman. Evine de geldi. Gider de yani. İnşallah size orada olduğu bir zamanda çekeriz.
Ya görmediği için öyle düşünmüşlerdi belki de.
Herhalde görmediler seni.
Hani bizim aramızda öyle çok büyük bir sorun yok. Ufak tefek bir kırgınlıklarımız oldu.
O da olabilir aile arasında.
O da oluyor ister istemez. Onu da belirteyim, öyle bir durum var. Gidip gelme problem değil. Benim kendim de varisten problemim var. Ameliyat diyor doktor. Nasip olursa oraya gideceğim. Pazartesi ya da salı ne zaman edecekse bir an önce gel dedi bana.
Neyse onun kaçar yolun yok.
Herkesin herkesin kendine göre bir zaten uğraşı, derdi, ağrısı diyeyim.
Pazartesi yine yolcudur Abbas. Bağlasan durmaz. Ben yine gidiyorum. O alırlarsa içeri şeylerini yapınca alırlar yer varsa. Yoksa da ertesi güne her şeyini hazırlar ameliyata. Hayırlısıyla inşallah eşimi de ameliyat ettirir getiririz. Annem biraz hani şeyle yürüteciyle de olsa ayaklandı, yürüyor. İşlerini de ufak tefek işte gidip geliyor, yapıyor. Babam da kahvaltısını babam hazırlıyormuş. Hani iki bardak çayını. Herkesin çoluğu çocuğu var. Benim ev özellikle benimki de uzak ama benim vesaitim neyim yok. Yürüyerek gidip geliyorum kaç gündür. Ha, tek gelince arabayla da getiriyorlar. Allah razı olsun, akşam getirdiler. Bir, bir gün Özlem'le geldim. Akşam Serkan getirdi. Hepsinden Allah razı olsun. Bazen spor olsun diye yürüyorum. Ayaklarım açılsın. Yürümek iyidir. Oraya vardım mı nefes nefese oturuyorum. Annem diyor önceden diyor biz o tarlalara ekerdik. Hani bayağı uzak gider gelirdik diyor. Sen ta oralardan geliyorsun diyor. Kolay değil oradan gelmesi.
Buralar tarla olarak köye gidiyor değil mi?
İşte o zaman orası çarşı, evler oradaydı. Buralarda evin ev yokmuş.
Osmancık bölgesindeydik. Daha ileride Kadışlar bölgesi var.
Şimdi herkes kapısının önüne ekiyor da evvelden her yere ekerlermiş. Uzağa giderlermiş imiş.
Soğanlarımızı da doğradım bayağı bir. Konuşamadım da dilim sürçtü. İçine şöyle lezzet versin diye. Ben her zaman doğramıyordum da doğramak istedim bu sefer. Şöyle göster Furkan. Bugün yemeğimizi şöyle hazırlayalım.
Soğanla kapladın ki iç görünmüyordur ki şimdi.
Önce o şeyler görünür şöyle. Baksana patatesi şeyi hep koydum. Ellerimi bir daha yıkayayım diyeceğim ama neyse hepsini dökeyim. Şunu da etimizi de alalım. Karıştırırım zaten pişince. Hepsini böyle şey diyeyim.
Hı.
İner aşağıya kaynayınca. Göğsümüzü de doğradı. Eşimin eline sağlık. Sarımsaklarını da koyalım. Sarımsaklar bayağı yeşillenmiş. Ben açıkta kullanırım diye düşündüm. Az mı oldu ki? Az da dolaptan mı çıkarsak? Şu havluyu alayım. Evet arkadaşlar, ben şeyimi hazırladım. Sarımsağını da koydum. Tuzunu koydum. Şimdi şöyle salçalı ve biberli suyunu ilave edeyim. Daha tabanında da salça kalmış Furkan. Sıcak su dökelim de. Kendi kendine sobamızda. Biz kahvaltıdayken bir şey dursun. Hı. Şöyle biraz insin aşağıya. Furkan sapıyla koymuşsun diyor. Onlar işitmiş. Yaz geliyor ya, sarımsakların içine koymadıydım dolaba. Yeşillenmeye başlamış. Tamam. Şöyle göster. Sobamıza da götürelim. Ben şöyle dur. Şeyini sileyim bir. Şu bezimine. Ağzını. Burayı da iyi karıştırdım yemek yaparken. Şöyle götürelim sobaya. Sobayı açtın mı babam? Git.
Kapalı.
Evet arkadaşlar getirdim. Sobamızın içini göster nasıl yanıyor. Kömür tutmuş. Odun mu getirdin?
Hı hı.
Al sen o odunlarını da. Ha, biz yemeğe oturunca.
Takayım şunu buraya.
Yo takmayacaksın, şöyle koyacağım.
Bunu oturtacağım.
Burada pişecek bu. Şöyle göster. Yemeğimiz de inşallah biz şeydene kadar, işleri tamamlayana kadar hazır olur. Evet değerli takipçilerim. Ben şöyle bir evimi topladım. Dün derin su gördüydüm yani, incelediydim. Bugün öyle kabadan geçtim. Şöyle Furkan size etrafı da göstersin. Balkonunu yeni süpürdüm. Çamurlu her taraf. Bugün de günlük güneşlik bir hava var dışarıda. Çok güzel bir görüntü var. Ben annemlere doğru gideceğim az sonra. Onun için şöyle bir çekim yapsın çocuk. Hasan Dağı'nı bu kadar kara Furkan. İyice şey etmiş. Bembeyaz olmuş. Dünkü yağ yanma. Ama bugün çok iyi. Dün çok soğuktu. Bugün iyi hava.
Kaç saat yağmadı. <clears throat>
Bu sıra yağmadı.
Azıcık bir şey attı.
Mahallemizde zaten her zaman gördüğünüz gibi kendi hallerinde herkes içeride dışarıda uğraşır. İçeriye girelim. Ben o yemeğimizi böleyim.
Tamam.
Anneannengile gideceğim ben. Sen evde kal, tamam mı? Ben içeriye girdim. Sobanın üstünden yemeğimi getirdim şöyle. Ölmüş bu. Adeta hoşafı çıkmış. Ben dışarılarda uğraşırken pişmiş. Küçük tencereme alayım. Şöyle. Patateslerini az koyun. Deden patatesi pek sevmez. Ben senin için doğradım içine. Hoşafı çıkmış. Patlıcanlar yok olmuş adeta. Çok kaynatmışsın. Ben dışarılarda uğraşırken şöyle tenceremizi aldım. Ben cacık yaptıydım. Onu da çıkarayım. Bugünlük de yavan yaşık neyse ben götüreyim. Zaten iki kişinin yiyeceğinden ne var şöyle saklama kabıma cacığımı yaptım. Dolaba koydum. Bulaşığını da yıkamadan önce tenceremin de ağzını kapatacağım da şurasına bir damlattım. Onları sileyim. Yemeğimizin de ağzını kapatalım.
Yolculuğumuz başlasın. Poşete mi koyarım şimdi? Şöyle. Bugünlük de yavan yaşık ben götüreyim. Neyse. Fazla kafanızı ağrıtmayın. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Yorum yaparsanız, like atarsanız seviniriz. Çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun sizlerden. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar hepinize.